All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün Survival Games'in 7. bölümüne hoş geldiniz. Yanımda kimse yok. Altın kılıç. İşte bu iyiydi. Aa. Şimdi buradaki bütün chestleri ben kapacağım. Yeah. Dur. Full demir, bir de elmas kılıç istiyorum. Çok şey istediğimi biliyorum ama. Evet. Wow. Elmas kılıç. Da böyle. Sıkıysa gelsin birisi. Şu kapıyı kapatalım da. 2-3 kişi var yalnız. Hatta birçok kişi var. Evin girişi burası. Yemek. Kartopu ve yemek. Koşalım yine. Şöyle yapmayı da düşünmeliyim aslında. Aha! Öl, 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 öl. Yes. Aha. <gasps> Vurdu. İyi. Artık vuramaz. Ha, bana geldi. <clears throat> Hadi bakayım. <clears throat> Onun adamın peşini tutsam olur aslında. Abi çok lag var. Ha, öldüm. <gasps> Kestim. Abi çok donuyor. Direkt şu evin içine girip canımın regen olmasını bekleyeceğim.
<clears throat> Tabii Skype'tan mesaj geldi şu anda. Yalnız yemek lazım olabilirdi ya. Böyle lagla 10 FPS'le adamı kestiysem helal olsun vallahi bana. Tamam. 5 kişi kaldı. Birini daha bulup aslında şöyle bir şey yapacağım. Oha. Ah, keşke atmasaydım. Dur bakalım. Aha. Başlıyoruz. Çekelim yayımızı. Yalnız son adama da gitmeyelim de. Ne oldu lan? Aha. Öyle bir lag girmiş ki. Şu ipne de izliyor bizi. Dur seni ben kapışmanın içine sokacağım. Haha. Gel pezevenk. Hadi hadi. <gasps> Yes! Kazandım. Bu bölümün de böyle sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.